Sincan cezaevindeyim. Biraz önce yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili yargılanan ve müebbet ağır hapis cezası alan altı emekli generalle görüştüm. Onları dinledim, sağlıklarını gözlemledim. Yargılama süreçleriyle ilgili bilgi aldım. Daha önce de okuma yapmıştım. Ben adil bir biçimde yargılanmadıklarını düşünüyorum. Birçok kanıt var bu konuda. Yine bir intikam yargılaması sonucunda mahkum edildiler. Dosyaları şu anda Anayasa Mahkemesi önünde. Anayasa Mahkemesi'ne buradan çağrı yapıyorum. Bir an evvel bu dosyanın ele alınması lazım, incelenmesi lazım ve bir kararın açıklanması lazım. Zira içeride bulundukları koşullar yaşları itibariyle kötü muamele, işkence yasağı, hatta yaşam hakkı tehdidiyle karşı karşıyaylar. Ayrıca siyasetçi dostlarımla görüştüm, meslektaşlarımla görüştüm. Ayla Akat'la, Nazmi Gür'le, H D P önceki dönem Grup Başkan Vekili İdris Baluken'le, Ali Ürküt'le görüştüm. Ee, herkese selam ve sevgileri var. Onların yargılama süreçleri devam ediyor. Pazartesi günü yine burada bu kampüste yargılanacaklar. Hukuka aykırı bir biçimde iddianame düzenlendi aleyhlerine ve yargılamada da hukuka aykırı bir biçimde tutuluyorlar. O da bir intikam yargılaması maalesef. Pazartesi günü burada duruşmaları yine periyot halinde başlayacak. Ee, o yargılamada da bulunmaya çalışacağım ayrıca. Hepinize e, Sincan'dan selam ve sevgiler.